Merhaba, ben Doktor Utku Erdem Özer, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Özellikle spor yaralanmaları ve eklem cerrahisi konusunda uzmanlığım var. Bugünkü konumuz omuzun kalsifik tendiniti. Bir başka deyişle omuzda kireç oturması. Bunu geniş geniş konuşacağız. Kalsifik tendinit vücudun tendon olan her yerinde olabilir. Kalsifik tendinit şu demektir: tendonun üzerine veya içine kireç oturması, kireç toplanması durumu, kalsiyum tuzlarının toplanması durumudur. Bu en sık olarak vücudumuzda omuz ekleminde olur. Özellikle supraspinatus adı verdiğimiz tendonun üzerine oturur, üzerine ve içine oturur. Böyle yumurta gibi sert bir yapıya dönüşür. Minyatür yumurta olarak düşünebilirsiniz kalsifik tendiniti. En önemli özelliği şiddetli, çok şiddetli ağrı yapar. Bazı kadın hastalarımız şunu tarif ettiğini çok iyi biliyorum. Doktor bey, ben üç tane doğum yaptım. İnanın hiçbirinde bu kadar ağrı çekmedim. Her hastada bu kadar ağrılı olmayabilir ama genellikle omuzun en şiddetli ağrı yapan durumu olarak biliyoruz. Başka ne yapar? Hastalar ağrıdan dolayı omuzlarını kullanamazlar ve ilk fırsatta bir röntgen çekilir. Röntgende de gözükür. Bazen M R da isteyebiliyoruz, özellikle kronik vakalarda. En sık olarak otuz ile elli yaş arasında kadınlarda daha sık görülür. Herkeste görülebilir ama bu yaş grubunda omuzun kalsifik tendinitini daha fazla görüyoruz. İşe yarayan iki tane tedavi yöntemi var. En sık olarak uyguladığımız tedavi yöntemi, hasta eğer bana gelirse Utku Erdem Özer olarak ne yapıyorum onu hemen söyleyeyim. Teşhisimizi koyuyoruz, emin oluyoruz. Sorunumuz omuzun kalsifik tendiniti. Röntgenle birlikte omuzun kalsifik tendinitinin tam nerede olduğunu anlıyorum. Daha sonra ultrasonla birlikte bu kalsifik tendinitin tam yerini görüyorum. Daha sonra barbotaj yöntemi dediğimiz iğne ile uyuşturarak, bakın burası çok önemli. Hiç ağrı çekmenize gerek yok sevgili hastalarım. Mutlaka ve mutlaka e, uyuşturuyoruz. Yani ilk iğne biraz ağrı yapar. O da kalçadan popodan ya olduğunuz intramüsküler iğne kadar ağrı yapar. Ondan sonrası hiç ağrınız yok. Burada emin olun. Çoğu hasta bana gelirken e, korkarak geliyor ama Ağrılı bir işlem yapmıyoruz muayenehanede. Zaten ağrılı bir işlem olsa biz bunu muayenehanede yapmayız. Ameliyathanede yaparız, anestezi verir. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmaya gerek yok. Barbotajı ben size anlatayım. Barbotajla uyuşturduktan sonra iğneyle bu bahsettiğim kalsifik tendiniti, yani minik yumurtanın içine giriyoruz. Ve anestezik veriyoruz, anestezi maddesi veriyoruz. Bu anestezik madde lokal anestezik. Hani bir yerinizi kestiğinizde, acile gittiğinizde dikiş atılmadan önce uyuşturulan malzeme var ya, onun aynısı, aynı ilaç. Enjektöre bunun bir kısmını çekiyoruz. Daha sonra uyuşuk olan bölgeden iğneyle giriş yapıyoruz ve minik yumurtanın içine giriyoruz. Emin oluyoruz. Nasıl emin oluyoruz? Çünkü ultrasonla bakıyoruz. Daha sonra buranın içine, yani kalsifik tendinitin içine lokal anestezik veriyoruz, çekiyoruz. Veriyoruz, çekiyoruz. İlk başta biraz geç geliyor ama daha sonra otuzların geldiğini göreceksiniz. Videosu da var. Bunu e, uygulamanın, barbotaj uygulamasının çok güzel bir videosu var. Şuraya bırakıyorum. Bunu mutlaka izleyin. Bu işlemi dört beş enjektör boyunca yapıyoruz. Amaç kalsifik tendinit, yani o minik yumurta dedim ya, onun içindeki iğneyle giriyoruz. Kalsiyum tuzlarını çıkarabilmek. Çıkarabildiğimiz kadar. Hepsini zaten çıkaramayız ameliyatsız. Ama inanın çıkarabildiğimiz kadar, belli bir şeyden sonra gelmeyecek zaten. O kadar işe yarıyor ki. En son baktık artık gelmiyor. İçeriye bir de kortizon yapıyoruz ve hastamızı iyice rahatlatıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ameliyat ettiğim sayı hastası bu yöntemden sonra giderek azaldı. Ben bundan oldukça memnunum. Biz istiyoruz ki hastalarımızı tam ve ameliyatsız iyileştirebilelim. Her zaman bu mümkün değil. Ama bunda mümkün. Onun için e, mutlaka kalsifik tendiniti olan hastalara ameliyattan önce e, bu nedenden dolayı barbotaj işlemini yapmak istiyorum ve başarılı oluyoruz. Tamamen yok edemesek de barbotaj yöntemiyle hiç olmazsa bu kalsifik tendiniti küçültme imkanımız var. Küçültebilirsek ameliyatta daha az hasar olacak. Ameliyat sonrası iyileşme daha hızlı olacak. Hem ameliyatın tekniği hastaya daha az zarar vererek olacak. Dolayısıyla ilk önce mutlaka barbotaj yöntemi uygun ellerde denenmelidir. Şu bekliyor. Hasta buradan ağrısız bir şekilde gitti. Buz tedavisi yaptı. Yani buz uygulaması, buz kompres yaptı. Daha sonra ağrısı olabilir o gün. Çoğu hastada olmaz ama hastaların bir kısmında ağrı olabiliyor. Ancak şiddetli bir ağrı değil. Ağrı kesici, ağrı kesici ile geçebilecek ağrılar. Ertesi gün ağrı daha da azalacak ve da hiç olmayacak. Gittikçe hastanın hareket açıklığı artacak ve omuzun normal bir ekleme, hiç bu sorunu yaşamamış bir ekleme dönecek şekilde iş devam edecek.
Peki hiçbir işe yaramadı. Hasta çok geç geldi. Bir türlü kıramadık oradaki kalsifikasyonu. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer ameliyat yapacağız. Omuz artroskopisiyle, çok öyle ameliyat dediğimize bakmayın, büyütülecek bir iş değil. Ee, böyle eski usul kocaman kesiler yok. Birer santimlik üç dört tane kesi yapıyoruz. Kameraları sokuyoruz. Gidiyoruz e, kamerayla ilk önce e, kalsifik tendiniti buluyoruz ve ondan sonra da başka bir delikten de işlem yaparak bunu, kalsifik tendiniti tamamen çıkarıyoruz. Eğer tendonda da bir boşluk kalırsa onu tendonu birbirine dikerek bu sorunu ortadan kaldırıyoruz. Ameliyattan sonraki süreç de oldukça kısa sürüyor. iki üç haftada, hatta bazen bir ay sonra hastalar normal yaşantılarına geri dönebiliyor. Hastalarımızın geri dönüşleri özellikle barbotaj ve ameliyattan sonra gayet iyi. Yani çoğu hasta e, görüştüğümüzde, kontrollerini yaptığımızda e, oldukça barbotaj işleminden, zaten ameliyattan da memnun oluyorlar. Barbotaj işleminden de oldukça memnun olduklarını biliyoruz ve sürekli benim pratiğimde haftada iki üç tane yaptığım, bazen beş tane yaptığım bir işlem. Eklemek istediğim en önemli husus şu: bu iğne ile kırma işlemi, yani barbotaj işlemi için hastalar çok gereksiz korkuyorlar. Sevgili hastalarım, şunu özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Ağrılı bir işlem değil. Sizi tenzih ederim. Sadece iğne, ilk iğneyi yaparken kalçadan olduğunuz iğne kadar ağrı yapar. Farklı bir ağrı, fazla bir ağrı yapmaz. Çünkü devamlı uyuşturup uygulamayı o şekilde yaptığımız bir yöntem bu. Dolayısıyla hiç korkmayın, gönül rahatlığıyla bana ulaşabilirsiniz. Eğer omuzunuzda kalsifik tendinit rahatsızlığı var ise. Omuzunuzda kalsifik tendinit varsa bunun bir çözümü var. Ağrı ile yaşamayın. Görüşmek üzere.